Evet, şimdi canlarım bilimsel gösterimde A çarpı 10 üzeri B şeklindeki bir sayının buradaki B sayısı bir tane ne olacak arkadaşlar? Tam sayı olacak. Eksi olur, artı olur, sıfır olur fark etmez. Önemli olan belirleyen şuradaki A sayımız önemli olan. A sayısı da her zaman 1 ile ne arasında olacak? 10 arasında olacak. Farkındaysanız 1'e ne olabiliyor? 1'e eşit olabiliyor ama 10'dan kesinlikle ne olması lazım? Küçük olması lazım. Bizim için önemli bir husus. Çünkü biz sorularımızı çözerken hep şuradaki şu parametreye göre çözüyoruz. A sayısını oluşturarak. Hadi bakayım şimdi beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi 80 milyonu gördüğünüzde bunun 8 çarpı formatta olduğunu bilmeniz lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfırı yanına attığımızda 8 çarpı 10 üzeri 7 bunun <clears throat> bilimsel gösterimi olur. 75'in 7,5 olduğunu bilmeniz lazım. A'nın formatını. Peki 1, 2, 3, 4, 5 bir de virgül attığımda 10 üzeri kaç gelmesi lazım o zaman? 6. Bunun 2,1 formatında yazmam gerekecektir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bir tane de 0 virgül attım. <clears throat> 8 olduğunu bilmek lazım. Bunun 7,8 formatında olduğunu bilmemiz lazım. 3, 6, 9 bir de virgül attım. 10 üzeri 10 gelecektir. Buraya bir dikkat arkadaşlar. Bunu ben 5,6'ya kadar getirmem lazım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 üzeri eksi 6. Çünkü biliyorsunuz ki çok büyük çok küçük sayılarda çalıştık. Bir sayıyı küçültüyorsam <clears throat> doğru mu? Üslü sayıyı pozitif yazıyorum. Sayıyı büyütüyorsam negatif yazıyorum. Şimdi 0,00056 iken 5,6 oldu. Sayı ne yaptı? Büyüdü. Üstü ne yapacak o zaman? Küçülecek. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4. 1,25'e getirsem yeter. 10 üzeri eksi 4. 1, 2, 3, 4,4'e getiriyorum. 10 üzeri eksi 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bitti. 7'ye kadar getirsem yetiyor. O zaman 10 üzeri eksi 7. Peki hocam niye 78,5 yazmıyoruz? Yukarıdaki özelliğimizden dolayı. Oradaki o 10 üzerinin yanındaki A sayısı her zaman 1 ile kaç arasında olacak? 10 arasında. <clears throat> Devam ediyorum ikinci sorumuzda. Hocam böyle bir durum varsa bende kal, bende kal. Şimdi sayı 720 doğru mu? Sayıyı ben 7,2 yazmam gerekiyor. Yani 1, 2 tane sayıyı küçülttüm. O zaman üstü 2 büyütüyorum. Yani 4 artı 2 yazıyorum. Bir kere yazacağım bunu. Ondan sonra pratik olarak yazacağız. 7,2 10 üzeri kaç yaptı bura? 6. Hocam 2400 10 üzeri 7. Ben bunu 2,4'e çekmem lazım. 10 üzeri kaç olur? 1, 2, 3. 3 küçülttüm, 3 büyüt. 10 üzeri 10. Unutma. Buraya gel. 56'yı 5,6'ya çekmem lazım. Bende kal.
1, 2, 3. Sayıyı 3 büyüttüm. 6'yı 3 küçülteceğim. Oraya kullandım çünkü. Kaça inecek? 3'e inecek. Bunu 1,256 yazmak zorundayım bilimsel gösterim için. 1, 2. Sayıyı 2 küçülttüm. Üstü 2 büyüteceğim. Kaça çıkar burası? Eksi 3'e. Değil mi? Peki 1, 2, 3. 1755'i şu şekilde yazdık. Sayıyı 1, 2, 3 küçülttüm. Yukarıyı 3 büyüteceğim. 10 üzeri kaç olacak burası o zaman? Eksi 6 olacak diyoruz. Şimdi gençler, sayıların çarpımı şeklinde olduğunda nasıl yapıyoruz? Bir dikkat bende kalın. Oldu ki sınavınızda çıktı. Problem şeklinde çıkabilir. İşte uzay kilometre şudur budur şeklinde çıkabilir. Gramaj olarak çıkabilir. Bakteri olarak çıkabilir. Böyle çarpmak zorundasınız mesela. Şimdi burada ne yapıyoruz? <clears throat> Önce bana bu şu 6. sınıfta öğrendiğimiz kısa yoldan çarpma yapıyoruz. Yani hocam 24 ile 15'i benim müsait bir yerde çarpmam lazım. 12 çarpı 30'dan bu 24 ile 15'in çarpımı ne geldi? 360. Bu 360 ne? 24 ile bir daha söylüyorum. 15'in çarpı. Çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 0 olduğundan 10 üzeri 6 yazıyorum. Şu anda sadece çarpma işlemini yaptım. Şimdi bilimsel gösterime geçersem kıymetli gençler, ne yapmam lazım bilimsel gösterime burada geçmek için? Hocam 1, 2 küçültmeniz lazım. Burayı 2 küçülttüysem üstü 2 büyüteceğim. Sorumun cevabı bu olacak. Aman dikkat. Şimdi burada bana arkadaşlar şunu yapın. 2 ile 3'ü çarparsam burası kaç yapar? 6. Peki 2 yapmak için 1, 2, 3, 4 kaç büyüttüm? 5. 1, 2. 2 de bunu büyüttüm. 7 büyütmüş oldum. O zaman burayı 7 küçülteceğim. 7 yazıyorum. Bu kadar. Peki bilimsel gösterim oldu mu şu anda? Evet. 6 çünkü bilimsel gösterimdir. 56 ile 2'yi çarpın bana. 56 ile 2'yi çarptığımda 112 yaptı mı? Dikkat et. Bende kal. 1, 2, 3, 4 dışarı çıkardım. 5 küçülteceğim. Yani buraya eksi 5. Eksi 5 doğru mu? Eksi 6 pardon alttakine bakıyorum. Eksi 5 niye karıştı? Eksi 5 1, 2, 3 küçülteceğim. Yani eksi 5 ile artı 3'ü yaptığımda burası 10 üzeri kaç olacak o zaman? Eksi 2. Bak bir daha bak. Burası önemli. Buraya bak. Buraya bak.
1, 2, 3, 4 dışarı çıkardım. Buradan 10 üzeri kaç geldi? Eksi 5. 1, 2, 3 küçülttüm. 3 büyüteceğim. Buradan 10 üzeri 3 geldi. Peki bunları çarptığımda eksi 5 ile 3'ün toplamı eksi 2 oldu. Hala bilimsel gösterim mi? Hayır. Bende kal. 1, 2. 2 küçültürsem 1,12. Doğru mu? Peki 2 büyütürsem gider 1,12 bunun. Doğru mu? Evet. Şimdi devam ediyoruz. Şu. Harika bir soru. Bende kal. Bende kal. Burası önemli. Şimdi öncelikle bunları normal sayı şeklinde yazmamız lazım. Hocam nasıl yazacağız? Bende kalın. Burayı ben 12 yaparsam 12 çarpı 10 üzeri 2 küçülttüm. 2 büyüt. 7 değil. Burası kaç olacak? 9. Bunu yazdım. Çarpı düzenliyorum. 1, 2. Burayı 2 büyüttüm. Yukarıyı 2 küçültün. Eksi 4'ü 2 küçültün bana. Eksi 6. Şimdi bir düzenleme çekelim hocam. 12 kere 5. Matematikte kaç yaptı? 60. 10 üzeri 9, 10 üzeri eksi 6 kaç yaptı? 10 üzeri 3. Hocam hala bilimsel gösterim değil. Bu sıfırı yukarı verirsek 6 çarpı 10 üzeri 4. İşte bu tahtada yazan ifadenin bilimsel gösterimi 6 çarpı 10 üzeri 4 olur. <clears throat> Evet, gram cinsinden bilimsel gösterimini yazın. Önce grama çevirelim, sonra bilimsel yapalım. Bu gram olsun. Şu kısma da neyini yapalım bunun? Bilimsel. 120 kilogramı arkadaşlar gram yapmak için 1, 2, 3 tane sıfır atarsınız. Peki 3 tane sıfır attık, gram oldu. Şimdi bunu bilimsel yapmak için 1, 2, 3, 4, 5 küçülttüm. O zaman 5 büyüt, 10 üzeri 5. Bilimseli bu oldu. Kilometreyi santim yapmak için yazalım mı? Neydi bu? KM, dam, pardon, hektometre, dam, metre, desimetre, santimetre. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç adım? 5 adım. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır. Şimdi bilimsel yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çarpı 10 üzeri 6. İşte bu da bunun bilimsel olur. Litreyi milim yapalım. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. 1, 2, kaç adım? 3. 3 tane sıfır eklemem lazım. Biri kurtarır. Kaç tane sıfır kalır geriye? 2 tane sıfır kalır. Bunu bilimsel yapacaksam 4 çarpı 10 üzeri kaç yazacağım? 2.
Yine kilometreyi santime çeviriyoruz. 5 tane sıfır eklemem lazım. İkisi hapisten kurtarır. 3 tanesi yanına gelir. 145 bin olur. Bilimsel yapacaksam 1, 2, 3, 4, 5. 1,45 çarpı 10 üzeri 5 bilimsel gösterim olur. Tonu gram yapacağız. Harika bir soru oldu. Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. Burayı virgüllü yazacağım ondan sonra üslü yazacağım ondan sonra yapacağım. Şimdi bende kal, bende kal. Normalde 1 ton kaç kilogram? Kaç kilogrammış? 1000 kilogram. Peki 1 kilogram kaç gramdı? 1000 gram. Peki o zaman tonla gram arasında kaç tane sıfır var? 6 tane. Bunu yazmam lazım. Yanına da 0,05'i yazıyorum. Şimdi bunu bana bilimsel yaparsanız 1, 2 büyüttüm, 5 yaptım, 2 küçülteceğim, 4 yapacağım. Bu da bunun ne hali olur? Gramının bilimsel gösterimi olur. Milimetreyi metreye çevireceğiz. Yazalım mı? Metre, desimetre, santimetre, milimetre. 1, 2, 3. 3 tane sıfır sil diyor bana. 1, 2, 3, 0 sildim. 540 oldu. Bu normal hali. Ama bunu bilimsel yap diyor. 1, 2 tane 0, 2 tane kaydırırsam, 2 küçültürsem burayı 2 büyüteceğim. Şu şekilde bilimsel olur. Evet, G'ye bakalım. Evet. 2 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 4. Doğru mu? Evet hocam. Şimdi kilometreden metreye yazalım mı? Kilometre, hektometre, dekometre, metre. 1, 2, 3 adım. Peki 3 adım olduğuna göre 2 üzeri 4 çarpı 10 üzeri kaç yazacağım önce? 7. Doğru mu? Niye 7 yazdım? 10 üzeri 4'ü 10 üzeri 3 ile çarptım. Bilimsel yapmam lazım. Bu zaten şu anda ne? Bilimsel bitti. Peki bunu tonu kilogram yapacağız. O zaman yazalım mı? 0,006 çarpı bana 10 üzeri eksi 9'u kilogram yapmak için 10 üzeri 3 ile çarpacaksınız. 10 üzeri kaç yapar burası? Eksi 6. Bitmedi ama bilimsel istiyorum. 1, 2, 3 büyüttüm. 6, 3 küçülteceğim. Geri kaç olacak burası? Eksi 9. Bunun değeri de bu. Evet, son sayfamız. Şimdi kurallı problemlerle ilgili bunlar önemli bizim için. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi zaten bunların çarpımıyla bulunur. Harika bir soru oldu. Hadi bir beraber yapalım. Önce bir hacmi yazar mısınız bana? Hacim neymiş? Hacmi yazalım. 15 çarpı 8 yani taban alanı çarpı yükseklik. Peki kaç yaptı burası? 120 çarpı 2'den 240 yaptı ama bu 240 şu anda ne? Bakın birimler önemli arkadaşlar. Çünkü olduğunuz denemelerden hatırlayın. Bunlar hep böyle. Peki 240 metreküpü yazdıktan sonra iyi dinleyin bana. Bunu biz santimetre küpe nasıl çeviriyoruz? Şimdi yazalım mı? Metre küp. Daha sonra altta ne var? Desimetre küp. Altta ne var? Santimetre küp. 1, 2. Kaç adım var? 2 adım. O zaman 240'ın arkasına 6 tane sıfır atacağız. Niye? Hacim ölçülerinde her bir adım kaç sıfır? 3 sıfır. Evet. Şimdi bunu ne yapacağız? Bir tek bir şey kaldı. Şimdi ne yapacağız bunu? Bilimsel yapacağız. Yapalım mı? 1, 2. Burayı 2 küçülttüysem yukarıyı 2 büyüt. İşte şıklarda bulacağınız sorunuzun cevabı budur gençler. Evet, ekranlarda bu. Altıncı sorumuz. Hadi bakalım. Camlar geri dönüşüme kazandırılması gereken atıklardır. Harika bir soru. Buna bir dikkat. Tam bir LGS sorusu olur. İçinde yüzdeler de var çünkü. Tamam. Ülkemizde yılda yaklaşık 16.000 ton cam atık oluşmakta ve bunun %40'ı geri dönüşüme kazanılmaktadır. Yazalım mı? 16.000 ton atığın yüzde kaçını kazandırıyoruz? %40'ını. Bunu bu şekilde çözmem lazım. Bende kal, bende kal. Buraya bak. 1, 2, 0, 1, 2, 0. 16 ile 4'ü müsait bir yerde çarparsam kaç yaptı? 64. Geriye 1, 2 tane 0 kaldı. 6400 ton ne oldu arkadaşlar? Oradaki mantıkla geri dönüşüm oldu. Çünkü %40'ı. Buna göre ülkemizde bir yılda geri dönüşüme katılan cam atık miktarının altını çiz. Ha, o zaman hocam önce bir şu birim işinden bir kurtulalım. 6400 ton eşittir tık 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 kilogram. 6400'ün yanına 10 üzeri 3'ü yazıyorum kilograma çevirmek için. Şimdi bilimsel yapalım. 1, 2, 3 küçülttüm. Yukarıyı 3 büyüt. İşte şıkta bulacağınız sonuç bu olacak kıymetli. Cevabımız bu şekilde. Evet, 6. sorumuz. 7. sorumuza da bakalım. Güzel sorular çözüyoruz. Bunlar önemli canlarım. Bak nasıl çözdüğümüze dikkat edin. Dünyanın çevresi ekvator ekseninden başlarsak Şu kadar virgül 02 kilometre eğer kutuplardan ölçülürse bu kadar kilometredir diyor. Buna göre bu iki ölçüm arasındaki farkı metre birimi ile bilimsel gösterimi. Önce şu arkadaşlar bakın, önce ekvator için bulalım. Ekvator için bana söyler misiniz? 40.075,02. Doğru mu? Ama şu anda bu ne? Kilometre. Bana bunu metre yaptın desem. Şimdi kilometre ile metre arasında 3 tane sıfır var. 2 tanesini hapisten kurtarırsa burası 40, 0, 0 şöyle yazmak istiyorum. 502. Bakın 3 tanenin 2 tanesi hapisten kurtardı. Birini de ekliyorum. Bu olur. Şöyle yazarsam demek ki 4 milyon 7 bin yo 40 milyona kadar çıkıyor herhalde. Evet. 40 milyon 75 bin 20. Neymiş? 40 milyon 75 bin 20. Onu en son hallederiz. Bir de kutuplar için bulalım. Şöyle 007,86 kilometre. Yine ne yapacak arkadaşlar? Buradan kurtaracak. Şu şekilde olacak. 007'yi yazıyorum. 86'yı yazdıktan sonra bir tane 0 koyacağım. Şimdi bunu yazdıktan sonra, pardon bir tane 0 koymadım. Şöyle 0 koyduk. Evet. Şimdi bunu yazdıktan sonra hadi bir düzgün yazalım bu sefer. Ekvatordan ben neyi çıkaracağım? Kutupları çıkaracağım. Ekvatoru söyler misiniz? Ekvatoru yazalım. Sonra da kutupları yazalım. Ne demiştim ben? 40 milyon. Şöyle tam düzgün yazayım ki alt alta gelsin. Sayıları biraz gıcık vermiş. Şöyle, şöyle. Doğru mu? Şu an doğru yazdım mı? Evet. Bir de şunu yazalım. Bunu söyleyin. 40 milyon. Bu sefer 007 var. Yanında da 860 var. Harika işlemi gördünüz mü? Ve bunu bundan çıkaracağım. Arasındaki farkı soruyor. Daha bitmedi. Bir de bunu bilimsel yapacağız. 0 0 burası ne yaptı? 0. 12'den 6 çıktı. Burada kaç kaldı? 6. Hocam burada 9 kaldı. 9'dan 8 çıktı. 1. Hocam burada 4 kaldı. 14'ten 7 çıktı. 7. Burada 6 kaldı. 6. Burası yine 0. Elde almadım çünkü. 40'tan 40 çıktı. Burası da 0. Yani buradaki ikisinin arasındaki fark 67.160 oldu mu? Ben bunu bilimsel yapmak istiyorsam 1, 2, 3, 4 küçültüyorum. Hayır, bunların sıfırların bir önemi yok baştaki. Evet, 6000, 67.160'ı 1, 2, 3, 4 adım küçülttüğüme göre burayı 4 adım büyüteceğim. O zaman sorumuzun net cevabı budur diyoruz arkadaşlar. Hocam uğraştırıcı bir soru ama güzel bir LGS sorusu olur. Yani her şey var burada. Çok büyük, çok küçük sayılar var. Virgüller oluşturma var. Evet, 8. ve bunun için son sorumuz mu? Evet, son sorumuz. Hadi bakalım.
Bir saç telinin, bakın dedim ya işte mikroskobik cümleler sorabilir, saç teli sorabilir, su tasarrufu sorabilir. Bu şekilde bir soru bekleniyor. Bir saç telinin kalınlığı yaklaşık 0,03 milimetredir. Güzel. Nanoteknolojiyle saç telinin kalınlığının %2'si kalınlıkta bir çelik tel üretilmiştir. Buna göre üretilen çelik teli. Arkadaşlar güzel bir soru çözeceğiz bu sefer. Hadi bakayım söyleyin bana. 0,03'ün yüzde kaçı kadar? İkisi kadar. Bak şimdi soruya bak. Sorunun harikalığına bakın. Burada çok önemli bir şey yapıyoruz. Dinle beni. Bunda kal. Şimdi bunu nasıl yapacağız hocam? Şimdi burada 0,03 ile 2'yi çarparsanız 0,06 bölü bir de aşağıda kaç var? 100 var. Hala bitmedi sorun. Hocam bunu nasıl volüm yapacağım? Bakın arkadaşlar şeyden kurtulalım. Virgülden kurtulalım. O zaman buraya 6 çarpı 10 üzeri kaç yazacağım? Eksi 2 doğru mu? Bakın 1, 2. Peki aşağıda 10 üzeri kaç var? 2. Bilim şeyleri, üslü sayıların kurallarını boşuna öğrenmedik. Burada kaç yazıyor? Söyleyin bana. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 eksi 2. Eksi 4. Harika. Şimdi şıklarda bu var. Şıklarda bu var mı? Var. Peki doğru cevabım oldu mu? Hayır. Bilimsel gösterim hocam. Bak bende kal, aman kurban olayım. Şura ne? Milimetre. Bana ne cinsinden soruyor? Metre. Hayda Atilla mayda. Hadi bakayım. Yazalım mı? Metre, desimetre, santimetre, milimetre. 1, 2, 3, 3 adım mı? Peki 3 adım yukarı çıkacağıma göre 3 tane sıfır sileceğim. Silecek sıfır yoksa eksi 4'ü azaltmam lazım. Bak milimetreden santimetreye çeviriyorum. Benim sıfır silmem lazım. Silecek sıfır yoksa azaltmam lazım. Eksi 4'ü 3 azaltın. İşte şıkta bulacağım değer 10 üzeri eksi 7'li değer olacaktır. Harika.